Türkiye'nin terörle mücadelesi, Türkiye'nin müttefiklerinin en kritik savunma kalemlerini esirgemesi vermemesi, ambargolar uygulaması nedeniyle malum on yıllardır örseleniyordu, baltalanıyordu ama milli savunma sanayinde atılan dev adımlar. İşte bunlar Türkiye'nin geldiği son noktada terörle mücadelesinde etkin sonuçlar almasını sağladı ve o cephede yeni önemli de bir hamle daha var. Yeni bir eşik daha aşıldı savunma sanayinde. Roketsan tarafından geliştirilen Akya torpidosu Doğu Akdeniz'de ateşlendi. Milli mühimmat hedefi tam isabetle imha etti. Türk donanmasının ağır sınıf torpido alanındaki A B D ve Almanya'ya yönelik bağımlılığı işte bununla sona ermiş oldu.
Roketsan tarafından geliştirilen Akya ağır torpido üzerindeki çalışmalar uzun süredir devam ediyordu. altmış adetten fazla atış testinden başarıyla geçen Akya projesi kapsamında son test Doğu Akdeniz'de yapıldı. T C G Preveze denizaltısından yapılan atışla Akya ağır torpidosu hedefi tam isabetle vurarak hedef gemiyi çok kısa sürede batırdı. Hedefin imha edilmesiyle Akya projesinde çok önemli bir eşik aşılmış oldu. Savunma sanayinden yapılan açıklamada, savunma sanayimizde yeni bir eşik aşılarak deniz kuvvetlerimiz büyük bir güç kazandı denildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine kısa bir süre önce giren yeni nesil milli ağır torpido Akya sayesinde Türkiye'nin bu alanda A B D ve Alman torpidolarına olan bağımlılığı sona ermiş olacak. Akya'nın Gür, Preveze ve Reis sınıfı denizaltılarda kullanılması planlanıyor. Tümüyle milli imkanlarla geliştirilen elli kilometre menzil ve akustik karşı tedbir kabiliyetine sahip. Aktif pasif sonar başlığı, dahili ve fiber optik kablo üzerinden harici güdüm özelliği bulunan Akya, su üstü hedeflerine karşı dümen suyu güdümünde de kullanılıyor.